Herkese merhaba. Konsantrasyon egzersizlerimizin 12. günündeyiz. Bugün bütünün yaratılışı ile ilgili bir soru gündeme geldiğinde bütün bu olgulara odaklanarak konsantrasyon gerçekleştireceğiz. Örneğin diyelim ki bir kaz veya bir kuğu tüyünü kaybetti. Bu durumda orijinali yerine getirmek için ne yapılması gerektiğini düşünün lütfen ve buna konsantre olun. Orijinal tüyün tekrar yerine gelmesi için neler yapılabilir? Tek bir bütünün nasıl oluşturulabileceğini veya yeniden oluşturulabileceğini anlamaya çalışın. Şimdi ağaçtan bir yaprak düştüğünü imgeleyin. Ağacın başlangıçta olduğu gibi görünmesi için bu orijinal yaprağı nasıl yerine getirdiğine odaklanın. Bu normalin ayrı gerçek unsurları üzerinde bir bütüne toplandığını görün ve konsantrasyonunuza devam edin. Bu konsantrasyonda kendinizi ve diğer insanları bir nesne olarak düşünebilirsiniz. Herhangi bir organınızın üzerine çalışma gerçekleştirebilirsiniz. Ve tamamen yapacağınız şey o organınızın tüm eksik bilgilerinin tamamlandığını ve tamamen ve tamamen sağlıklı bir hale geldiğini imgelemeniz önemlidir. Şimdi 7 basamaklı sayı dizisine odaklanıyoruz. Gümüş renkli ışığı görmenizi istiyorum. 1, 8, 5, 4, 3, 2, 1. 9 basamaklı sayı dizisine odaklanın. 4, 8, 5, 3, 2, 1, 4, 8, 9. Şimdi dünyanın enerjisine bağlandığınızı görün. Bütün eylemlerinizde bunu algılayın. Tüm eylemlerinizde her yerde, her zaman sizinle uyumlu olan dünyanın özünü görün.
Ve burada Yaradan'ın size hayatınızı idame ettirmek için tüm nimetleri gönderdiğini görün ve birlik enerjisini hissedin. Şimdi dünyanın enerjisiyle bir ve bütün olun. Bunu eylemlerinizde algıladığınız gibi yapın. Eylemlerinizin her yerde, her zaman sizinle uyumlu olan dünyanın özü olduğunuzu görün. Birlik ve bütünlük içinde olduğunuzu görün. Yaratıcının geliştirdiği birliğe sahip olmalısınız. Yaratıcı ile bir ve bütün olun. Yaratıcının gelişmesindeki birlik hareketinin her anda sizin hayatınızda olduğunuzu imgeleyin. Sonsuzluğa doğru hareket ettiğinizi, geliştiğinizi ve sonsuza dek bir gelişim içerisinde Yaradan'la bir ve bütün olduğunuzu görün. Yaşamın sonsuzluğu Yaradan ile gerçek birliktir. Bunu şimdi tüm hücrelerinize sabitleyin. 12. gün konsantrasyon egzersizimizin de burada sonuna geldik. 13. günde görüşmek üzere. Sonsuz sevgilerimle.